Bugün sizlerle Portal oyununu bir tane oyununa benzetmişler. Onu oynuyoruz. Şimdi e, bu ne abi? Ha, enerji küresi, tamam. Enerji küresi burada kapalı. E ne yapacağız? Ha tamam, şuradaki düğmeye basacak. Basacakmışız. E, bu oyun birazcık çalınmış. Aslında çakmalı diyebiliriz. Tamam, yaptım abi. Tamam. Abi birazcık daha şey oldu. Şöyle birazcık daha yanına koyalım. Yok dur. Heh, vurdu tamam. Ana tamam. Şimdi hı. Girdi tamam. Üf, ben giremedim ya. Birazcık daha aşağı yapalım. Ee, daha fazla böyle portal oyunu gelmesini istiyorsanız aşağı video beğenin. Ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ah tamam girdim abi. Sonunda girdik. Kamera açısı birazcık kötü. Böyle söyleyeceğim. Kapat şunu ya. Bu ne? Şimdi diğer bölüm. Hı. Ha, jel mi dökeceğiz buraya? Herhalde jel değil. Abi hızlı olanı yapacağız diyeceğim ama beyaz yer yok ki. Atlamaya çalışsam mı? Dur. Şunu birazcık daha alçağa koyalım. Tamam. Canarimo. Heh, tamam geldik. Sıkıntı yok. Hmm. Şimdi ne yapacağız? Abi. Aşağı kesinlikle atlamayacağız. E, nereye koyacağız? Şurayı koyup atlamaya mı çalışacağız? He, beyaz yer varmış, tamam. O zaman hmm. E ne oldu şimdi? Buraya mavi atalım. Ne yapacağız abi? Dur, baştan başlayalım. Hmm. Tamam. Ee, şimdi şunu şuradan şey yapacağımı biliyoruz. Hmm. Buradan atladığımızda nereye gideceğiz? Soru şu. Abi ya. Tamam, anladım.
Ne yapacağımızı anladım. Ama ama bizi direkt geriye atar ki. O zaman ne yapacağız? Bakın geri atıyor. Havaya atla, at at at. Hı. Hı, tamam yaptık. Güzel. Abi şunu yapmak istiyorum ya, çok güzel. Dink. Tamamdır, bu da yaptık. Bitti mi? Ya abi geriye gitmişim ya. Ciddi misin? Sen ciddi misin? Talihsizlik oldu. Hı hı, tamam. Size öğrendik. Yaparız ya. Hı hı. Şuraya atalım. Hı. Dur. Birazcık hızlı olmalıyız. Ee, vur. Heh, tamam yaptık. Hı. Oraya gitmeyeceğiz. Şuraya mı gideceğiz? Aynen şuraya gideceğiz. Ama nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Ben onu düşünüyorum. Dur. Birazcık inceleyelim. İnceleme taktiğini biliyor musunuz siz arkadaşlar? Ee, şöyle. Şuraya atıyorsunuz. Şöyle yukarıdan inceliyorsunuz. Tamam. Ee, şimdi girelim. Abi bir şey deneyeceğim. Yapabilir miyim ki? Cana. Dink. Allah. Allah. Ve. Evet arkadaşlar yapamadık. Şunu şöyle atsam. Hmm. Abi şuraya gitmek için ne yapacağız? Bir şey yapamayız ki. Hız mı kazanacağım yoksa?
Buraya gideceğim. Sonra buraya geldim. Abi hız şey ya. Anladım abi, anladım, dur. Allah dur. Sonsuza gittik. Abi anladım, dur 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 dur. Dur. Anladım ya. Şimdi şunu şuraya atla. Abi ya, hız kazanma taktiği işte bu. Evet. Burada fırla. Olmadı. Hmm. Bir daha. Bir daha deneyelim. Abi ya beş dakikadır şununla uğraşıyorum ya. Dur birazcık daha yakın yapalım. Olmadı. Heh, olmadı. Abi bir türlü yapamadım ya. Buradan atla. Şuraya koy. Hadi hadi hadi. Aha, sonsuzluğa düştük işte. Kıpırdayamıyorum da. Abi ya. Çok zor ya. Tutturmam lazım atlamayı. Abi yeter ya. Şu lanet bölümü geçemedim. İki saattir deniyorum ya. Ben kendim yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım. Uy. Kapat. Tamam, sıradaki bölüm. Hmm. Anahtar lazım. Buraya bir tane.
Hmm. Enerji. Tamam, geldim. Enerji küresi nerede? Böyle bir şey varsa kesinlikle bir tane enerji küresi vardır demek. Hı, dur. Birazcık etrafa bakalım. Hmm. Gene hız kazanacağım ya. Ama yeterli şey yok. Buraya gene elektrik vereceğim. Abi şöyle bir delilik yapayım mı? Uy. Evet, salakça olduğunu kabul ediyorum. Tamam, hadi devam edelim. Abi yapamadım ya bunda. Hmm. Aşağıda bir şey var mı? Aş ya anladım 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 anladım. Tamam, yapalım. İlk önce şuradan. Hı. Ee, bir daha deneyeceğim. Oyun kolaydan zora doğru gidiyor gerçekten. Beynimi yaktı şu anda. Hı. Wow. Tamam. Bir kere daha deneyeceğim. Şunu at. Şurayı da at. Hadi hadi hadi. Takla atıyorum. Son kez deneyeceğim. Sonra da videoya ara ver. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Buraya bir tane. Abi şuraya da şuraya atsam ne olur? Dur bir inceleyelim.
Ya bir şey değişmez yani. Allah Allah. Ne oluyor? Hı. Hadi be. Hadi. Yap. Tamam. Oh, yaptım yaptım. Oy, hele şükür be. Sonunda ya. Şimdi burada ne var? Ha tamam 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 tamam. Birazcık iş gerekecek. Video dur. Arkadaşlar geri geldim. Hadi hadi hadi. Oh. Ben hangi hangi renk sıktım oraya? Dur. Bir daha yapacağım. Tamam mavi. O zaman sarı açacağız. Durun bir saniye. Arkadaşlar aynı şeyi yeniden yaptım. Allah. Az kalsın gene gidiyordum. Tamam şimdi sarı atacağımdan yüzde yüz eminim. Hı. Tamam sonunda elektrik verdi. Oy. Sonunda be. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıya videoyu beğenin ve kanalıma abone olmak istiyorsanız aşağıya bildirim açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.